Küçük pandanın hayvan kuaförü. Ay işte, merhabalar. İşte bugün bütün hayvanlara bakım yapacağız. Hadi bakalım başlayalım işimize. <laughs> Bakalım ilk kim geliyor? Hey bakın. Aa, çok tatlı bir midilli, hoş geldin. Merhabalar. Kesim istiyorum saçlarımı. Aa, bu da kim? Hey, merhaba, hoş geldin beyaz tüylü köpek.
Hav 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 hav.
Önce Midilli'nin saç bakımını yapalım. Oo, çok kirlenmişsin.
Oh, oh, oh.
Of, önce şu üstündeki yaprakları alalım. Tamam tamam, çok acımayacak, merak etme.
Oh, <laughs> çok acıyor, çok acıyor.
İşte oldu. <laughs> O bu kuyruğun hali ne? Hemen kuyruğunu fırçayla temizleyelim. İşte şuradan da biraz. Wow, çok güzel oldu. <laughs> Of, üstün çok kirli. Hemen birazcık köpükle ovalayalım. İşte şöyle. Biraz yüzünü de. <laughs> Evet. Şimdi de bu köpükleri yıkama zamanı. <laughs> Oh, işte çok güzel oldun. Hmm. O çok ıslaksın, hemen kurulayalım. Evet, işte böyle çok güzel oluyorsun. Ay, sevimli midilli, şahane oldun.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ay.
İşte şimdi saçlarına geçebiliriz. Hmm, ne yapalım ne yapalım bilmiyorum. Biraz keselim bence. Ne dersin? Biraz kesim ister misin? Bak.
Evet, olabilir.
Biraz önlerden işte.
Değişiklik olsun.
Aa, çok güzel oldun. <laughs> Zaten uçları çok kırılmıştı. Şöyle birazcık fırçalayıp birbirlerinden ayıralım. Hmm. Biraz da şöyle. Evet. Birazcık da önlerini yapalım. Hmm. Biraz kabarsın. <laughs> Ay, <laughs> şuraları biraz düzeltelim. Biraz fazla kabardı. <laughs> Hmm. Şöyle fırçalayalım yüzüne doğru. Ay, tam beğenemedim ben bunu ya. Dur bakalım, başka bir şeyler daha deneyelim. Hey bak, böyle çok güzel oldu. <laughs> Uçlarını uzatmış olduk. Hmm, çok güzel. Harika oldun. <laughs>
Yuppi.
Şimdi biraz renklendirelim. Farklılık zamanı sevimli midilli. <laughs> Hmm, hangi rengi seçelim? Ya pembe mi seçsek? Pembe seçelim, evet evet. Vay canına. <laughs> Çok güzel oldun. Şuraya bak. Ay, bayıldım. <laughs> Birazcık yonca parıltıya ne dersin? Şuraya bakar. Saçlarını pırıl pırıl yaptım. Yonca çiçeğiyle bir sihirdir bu.
Yuppi.
Güzel bir eğer de takalım diyorum sana. Şu yeşili takalım. Ah, bayıldım sana Midilli. Çok güzel oldun. Şimdi fotoğraf zamanı. <laughs> Sıra sende sevimli köpek.
Oh, oh, oh.
<laughs> Oh, çok pis olmuşsun. Hemen seni güzelce köpüklememiz lazım. İşte şöyle. Tamam tamam, sakin ol. Hı.
<laughs>
İşte kuyruğunu da. Evet. Şimdi güzelce yıkayalım. Oh.
Yavaş.
Mis gibi olacaksın, hiç merak etme.
Oh.
Oh, bu tüylerin haline. <laughs> Tamam tamam, sakin ol.
Au. Ay, dur, dur artık.
Güzelce kuruyorsun.
Ah, oh, ay çok güzel oldum.
Tamamdır. <laughs> Bak ne kadar kabardı tüylerin.
<laughs>
Şimdi şuralardan biraz keselim. Çünkü bunlar çok bakımsız.
Oh. Ay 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 ay.
Yenileri çıkması için biraz kesmemiz lazım.
<laughs> Birazcık canım acıdı. Of, yara oldu.
<laughs> Şu bacaklarındakileri de keseyim.
Of.
Ay çok tatlı oldun. <laughs>
Oh, gördün mü? Çok yaralarım oldu.
Oh, birazcık yalnız yaralandın. Evet, tabii keserken canını acıttım. Hemen şu bantları şu yaralarına yapıştıralım. Ne kadar sevimli bantlar, gördün mü? <laughs> O yaralarında hemen iyileşiyor. İşte bu şekilleri eşleştirerek yaralarını iyileştirdim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hemen buraya güzel bir pırıltı. Hey, çok güzel oldun. <laughs>
<laughs>
Şimdi de birazcık saçına toka takma zamanı.
Gidelim.
<laughs> Çünkü bigudi yapacağım saçlarına. Evet.
Oo.
Bigudiyle şöyle tüyleri saralım. <laughs> Farklı renk mi yapsak? Yok. Evet evet, farklı yapalım hadi. Hmm, farklı bigudiler. Sarı bigudi, mor bigudi, pembe bigudi. İşte makineyle biraz ısın bakalım. Hmm, hangisini yapsak? Biraz düz bir şeyler mi yapsak, dalgalı mı? Aa, bu güzele benziyor. Evet, böyle yapalım. <laughs> Bakalım nasıl olacak?
Hmm.
Ay, ben de bekliyorum sabırsızlıkla.
Oh. Hmm. Wow.
Wow! <laughs> Köpekçik çok güzel oldun. Hemen renklendirelim. Mor. Ah, mora bayılırım. Sana da çok yakışıyor.
Evet. Bütün her yerini yapalım bence. Sadece saçını hmm, bilemedim. Sanki kulaklarındaki tüyleri de boyasak daha iyi olacak gibi. Hmm, bir böyle deneyelim. Evet. Ay, bütün tüylerini mi boyasak köpekçik ya? Karar veremiyorum. Of. Kuyruğunu da boyayalım. Ya vücudundaki tüy beyaz kaldı. Bence bunu da mor yapalım. Hmm, karar veremiyorum. Sen ne dersin? Senin fikrin ne?
Ben de lilayı çok seviyorum. Bence her yerimi lila yapalım. Her yerimi.
Evet, evet, evet. Bence de tamamdır. <laughs> Hemen bütün tüylerini mor yapıyoruz. İşi de böyle. Ay, çok tatlı oluyorsun. Hem de lila mor bu. <laughs> Koyu mor değil, çok güzel oldun. Bayıldım sana. <laughs>
Yuppi.
Şimdi sana da biraz ışıltı zamanı. <laughs> Wow, şunun güzelliğine bak, çok güzel olmadı mı sence de?
<laughs>
<laughs> Evet, işte harika oldun.
Yuppi.
Hmm, güzel bir kolye, tasma kolye de takalım. Tamamdır, fotoğraf zamanı sana da.
Au, au, ha, ha, ha.
Bugünlük bu kadar yeter.